Merhaba arkadaşlar, Isparta Belediyesi Eğitim Kurumları Fizik dersindeyiz. Atom fiziğine girişin ikinci kısmında enerji seviyeleriyle devam ediyoruz. Evet, enerji seviyeleri Bohr atomunun boyutuyla ilgili elde ettiği sonuçlardan faydalanarak hidrojen atomunun iyonlaşma seviyelerine ulaşmıştır. Bohr, hidrojen atomunun toplam enerjisinin elektronlarla çekirdek arasındaki elektriksel potansiyel enerjisi E P ile elektronun kararlı yörüngedeki kinetik enerjisi E K'nın toplamı olduğunu ileri sürmüştür. Bohr bu eşitliği kullanarak hidrojen atomunun enerji düzeylerini hesaplamış, en küçük kararlı enerji düzeyine taban hal durumu yani temel hal durumu demiştir. Atom çekirdeğinin eninci yörüngesinde dolanan bir elektronun toplam enerjisi E eşittir eksi R Z kare bölü N kare ile bulunur. R dediği arkadaşlar burada Rydberg sabitidir. Z dediğimizde arkadaşlar atom numarasıdır. Evet, taban durumu, evet temel hal taban durumu burası arkadaşlar. Taban durumu için enerji eksi on üç nokta altı elektrovolttur. Bu enerji hidrojen atomunun iyonlaşma enerjisi olup elektronu çekirdeğe bağlar. Yani hidrojen atomundan elektron koparmak için gerekli minimum enerjidir arkadaşlar. Hidrojen atomunun enerji seviyeleri evet nerededir? Şu yukarıdaki grafikteki gibidir arkadaşlar. Hidrojen atomundaki elektron bir dış yörüngeden daha iç bir yörüngeye geçtiğinde bir foton salar. Bu fotonun enerjisi yörüngeler arasındaki enerji farkıdır. Yani ilk bulunduğu enerji seviyesinden son bulunduğu enerji seviyesini ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkarıyoruz. Salınan fotonun dalga boyu enerji ile ters orantılıdır. Hidrojen atomundaki elektronların enerji seviyeleri arasında geçerken yaydıkları fotonların dalga boyları bu dalga boylarını keşfeden bilim insanlarının isimleriyle ifade edilir sevgili arkadaşlar. Evet, hidrojen atomundaki elektronların bir üstündeki enerji seviyeleri yani birinci yörüngeye geçişleri sırasında salınan fotonların dalga boyları mor ötesi ışığın dalga boylarına eşittir. Buna Lyman keşfetmiştir arkadaşlar. Bu bakımından Lyman serisini almıştır. Şimdi burayı Lyman, burayı Balmer, burayı Paschen, burayı Brackett, burayı da Pfund keşfettiği için evet her biri Lyman, Balmer, Paschen, Brackett ve Pfund şeklinde isimlerini alarak geçmiştir. Peki ikiden bire geçişte salınan enerjiye Lyman alfa, üçten bire geçişte Lyman beta, dörtten bire geçişte ise arkadaşlar Lyman beta gamma denir. Peki Balmer serisinde de evet üçten ikiye alfa, dörtten ikiye beta, beşten ikiye geçişe de yine arkadaşlar gamma serisi denir. Evet, Bohr atom modelinin yetersizliklerine bakacak olur isek arkadaşlar, Bohr atom modeli pek çok açıdan önemli olsa da sonraki yıllarda yapılan çalışmalar modelin bazı yetersizliklerini ortaya çıkarmıştır. Bu yetersizlikler aşağıdaki gibidir arkadaşlar. Bohr atom modeli yalnızca bir elektrona sahip işte hidrojen, helyum, lityum, berilyum gibi elektronlu sistemleri açıklarken birden fazla elektronu olan elementleri açıklayamamaktadır. Bohr atom modeli atomlar arası bağları ve molekül oluşumunu açıklayamamaktadır. Bohr atom modeli elektronun dalga hareketini dikkate almaz. Atomların spektrum çizgilerindeki parlaklık farklarını da yine ne yapmamıştır arkadaşlar? Açıklayamamıştır. Evet, buraya kadar anlattığımız kısımla alakalı karşımıza çıkabilecek soru tipleriyle devam edelim sevgili gençler. Şimdi Bohr atom modeline göre birinci yörüngede dolanan elektronun yarıçapı A bir. İkinci yörüngede dolanan elektronun yarıçapı A iki ise A bir bölü A iki oranı nedir arkadaşlar? Evet, A eşittir neydi arkadaşlar? A çarpı N kare bölü Z'ydi. A bir eşittir. Birinci yörüngede olduğuna göre birin karesi bölü bir çarpı A. Yani Z'leri aynı. A iki eşittir. ikinin karesi arkadaşlar dört. Evet, Z'si aynı A. Evet, buradaki A bölü Z'ler giderse bu oranımız ne gelir arkadaşlar? bir bölü dört gelir diyoruz. Yarıçapıyla alakalı karşımıza soru çık çıkacak soru tiplerinden bir tanesi bu şekilde. Evet, bir diğer soru tipiyle devam ediyorum. O da şu şekilde arkadaşlar. Hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri verilmiş. Buna göre K L M ışımalarından hangileri görünür ışık bölgesindedir diyor. Görünür ışık Balmer serisidir arkadaşlar. Görünür ışık Balmer serisidir. Evet, Balmer serisi de burada nerede? L'de. O yüzden bu sorumuzun cevabı içinde ne diyoruz arkadaşlar? L'dir diyoruz. Evet, bir diğer örneğimizle devam edelim sevgili arkadaşlar. O da şu şekilde.
Bohr atom modeline göre aynı cins atomun bir elektronun dolandığı yörüngeler şekildeki gibi. Buna göre elektronun yörünge yarıçapları R bir bölü R iki nedir diye soruyor arkadaşlar. Evet, burası birinci yörüngede olduğuna göre R bir diyelim buraya. A çarpı birin karesi bölü Z. R iki eşittir arkadaşlar A çarpı bu nerede? İkinci yörüngede ikinin karesi dört bölü Z. A bölü Z'ler gitti. Bu sorumuzun cevabı ne geldi? bir bölü dört geldi sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğime bakacak olursam sevgili arkadaşlar, o da şu şekilde. Hep beraber ona bakalım. Bohr atom modeline göre n'inci yörüngede dolanan bir elektronun açısal momentumu L, N eşittir H bölü iki pi ile ifade edilir. üçten bire ışıma yapan elektronun açısal momentumu kaç H bölü iki pi'dir demiş arkadaşlar. Evet, L eşittir üç H bölü iki pi'den bir H bölü iki pi'ye düşüyor. üçten bir çıktı. iki H bölü iki pi. İkiler gitti arkadaşlar. Ne kadarmış? H bölü pi kadarmış diyoruz. Bu sorumuzun cevabı için. Evet, atomun uyarılma yöntemleriyle devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Temel halde bulunan bir atom ısıtılarak birbirleriyle çarpıştıklarında hızlandırılmış elektronlar veya fotonla uyarılabilir. Atom bir atomu ısıtarak uyarma. Şimdi atom ısıtıldığında üç yörüngede elektronun enerjisi artar arkadaşlar. Evet, atomu ısıtmadan önce, atom ısıtıldığı anda, atom ısıtıldıktan sonra. Evet, enerjisi artan elektron bir üst yörüngeye çıkar. Atomun temel halde bulunma isteğinden dolayı üst yörüngeye çıkan elektron kısa sürede on üzeri eksi sekiz saniye ışıma yaparak fazla enerjiyi salar. Sonraki eski yörüngesinde dolanmaya ne yapar arkadaşlar? Devam eder. İkincisi atomları çarpıştırarak uyarma. Atomlar yüksek sıcaklık ve basınçta birbirleriyle çarpıştırılabilir. Birbirleriyle çarpıştırılan atomların elektronları üst yörüngelere uyarılır. Üst yörüngelerdeki elektronlar fazla enerjilerini kısa sürede on üzeri eksi sekiz saniye ışıma yaparak salarlar. Evet, üçüncüsü elektronla uyarma. Atomun elektronla uyarılması için elektronun atomun en küçük uyarılma enerji seviyesinde olması gerekir. Elektronun yeteri kadar enerjisi varsa çarpışma yapan elektron enerjisinin bir kısmını atoma aktararak atomu uyarır. Kalan enerjisiyle atomu terk eder. Çarpışma sırasında bir üst seviyeye çıkan atomu başka bir elektron ne yapamaz arkadaşlar? Uyaramaz. Dördüncüsü fotonla uyarma.
Fotonlar elektronlardan farklı olarak atomla etkileştiklerinde taşıdıkları enerjinin ya tamamını ya da atoma aktarırlar ya da hiç enerji kaybetmeden atomu ne yaparlar arkadaşlar? Terk ederler. Fotonların atomu uyarabilmesi için atomun uyarılma seviyelerine eşit bir enerjiye sahip olmaları gerekir. Aksi halde atoma çarpar fakat uyarmadan atomu terk eder. Yani örneğin on iki nokta beş elektrovolt enerjili foton hidrojen atomunu uyaramaz. Hidrojen atomunu uyaracak fotonların enerjileri on nokta iki, on iki nokta sıfır dokuz, on iki nokta yetmiş beş olmalıdır sevgili arkadaşlar. Peki modern atom teorisinin doğuşu ve getirdiği yenilikler nelerdir? Bohr, hidrojen atomundaki elektronların hareketini çekirdek ve elektron arasındaki elektrostatik denge ile açıklamaktaydı. Şimdi buna göre elektron belirli bir yörüngede dolaşmakta ve bu durum atomu açıklamakta yetersiz kalmıştı. Fransız fizikçi Louis de Broglie atomlardaki taneciklerin ışık gibi hem tanecik hem de dalga özelliğine sahip olduğunu ileri sürdü. De Broglie elektronların tanecik ve dalga özelliğine sahip olduğunu ileriye sürdü. Bu tanecik ve dalga etkileşimini gerçekleştirdiğini açıkladı. Bu hipotezin günlük yaşamdaki en önemli uygulama alanı elektron mikroskobudur. Alman fizikçi Heisenberg elektronun sadece tanecik olarak değil dalga olarak da düşünülmesi gerektiğini Heisenberg belirsizlik ilkesi adı verilen bir ilke ile açıklamıştır. Bu ilkeye göre bir parçacığın konumunu ve momentumunu aynı anda doğru olarak ölçmek imkansızdır. O zaman konum çarpı momentum arkadaşlar H bölü dört pi şeklinde ifade edilir. Evet, konum çarpı momentum H bölü dört pi, delta X konum belirsizliğini, delta P arkadaşlar momentum belirsizliğini, H da Planck sabitini verir. Peki Avusturyalı fizikçi Schrödinger de Broglie dalga denklemini biraz daha geliştirerek Schrödinger dalga denklemi ile atomun yapısını açıklayan daha temel bir yaklaşım ortaya koyuyor. Schrödinger'e göre de hidrojen atomunun elektronu çekirdekten itibaren sonsuza kadar bulunabilir arkadaşlar. Ancak bu ihtimal Bir yere kadar çok yüksek iken bir yerden sonra neredeyse sıfır oluyor. Elektronun bulunma olasılığının fazla olduğu yerlere elektron bulutu denir. Evet, şimdi şu şekle göre modern atom teorisinde elektronların atom içindeki davranışını belirlemek için sayı ve semboller kullanılır. Bu sayılara kuantum sayıları denir arkadaşlar. Bu sayılara kuantum sayıları denir. Evet, burada N dediği baş kuantum, L dediği orbital, M S dediği spin sayısıdır arkadaşlar. M L dediği de manyetik kuantum sayısıdır. Evet, buraya kadar anlattığımız yerle alakalı karşımıza gelebilecek örnek soru tiplerine bakalım şimdi hep beraber. O soru tiplerinden bir tanesi şu şekilde sevgili arkadaşlar. Şimdi sezyum atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri sezyum atomunu uyarabilir demiş arkadaşlar. Evet, bir nokta otuz sekiz burada var mı? Var. O zaman ne yapabilir arkadaşlar? Uyarabilir. Evet, iki buçuk elektrovolt arkadaşlar şuradadır değil mi? Ne yapabilir? iki nokta otuzu uyarabilir arkadaşlar. Peki iki elektrovolt foton demiş. Şimdi elektron uyarıyor ama foton olması için burada yazması gerekiyor. Bakın bir nokta otuz sekiz fotondu ama iki foton var mı? Yok. O zaman iki foton uyaramaz. Bu sorumuzun cevabı için ne diyoruz? bir ve iki diyoruz. Evet, elektron derse tekrar ediyorum. Burada yazmasına gerek yok. Bunlardan büyük olsun yeter. Ama foton derse arkadaşlar bu verdiği değerin buradan olması gerekiyor. Olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bir diğer örneğimde devam ediyorum. O örneğimde şu şekilde. Hidrojen atomunun uyarılma seviyeleri şekildeki grafikte verilmiştir. Hidrojen atomu on üç nokta beş elektrovolt enerjili elektronları uyarıyor. Evet, A. Hidrojen atomunda en fazla kaç farklı ışıma vardır diyor arkadaşlar. Evet, A şıkkı N çarpı N eksi bir bölü iki tane ışıma vardır arkadaşlar. beş çarpı beş eksi bir dört bölü iki. dört ile iki sadeleşirse buradan ne geldi? on. A şıkkımızın cevabı on farklı ışıma gerçekleşebilir. Gerçekleşen ışımaların en küçük dalga boyu olanın enerjisi kaç elektrovolttur demiş arkadaşlar. B şıkkının cevabı ise N eşittir beşinci seviyeden N eşittir birinci seviyeye geçişidir arkadaşlar. beşinci seviyedeki enerji on üç virgül sıfır altı, birinci seviyesi sıfır olduğuna göre nedir? on üç virgül sıfır altıdır B şıkkının cevabı.
Balmer serisinin hangi ışımaları gözlenir demiş arkadaşlar. Evet, Balmer serisinin alfası, betası, gaması, alfası, betası ve gaması hepsi gerçekleşebilir sevgili arkadaşlar. Evet, karşımıza gelebilecek soru tiplerini de ne yapıyoruz? Bu şekilde yorumluyoruz sevgili gençler. Evet, bir diğer soru tipimle devam ediyorum. Civa atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Civa buharı sekiz elektrovolt enerjili elektronlarla bombardıman ediliyor. Buna göre elektronlar hangileri enerjilerini dışarı çıkarabilir demiş arkadaşlar. Bakalım hep beraber. Evet, sekiz elektrovolt sekiz eksi sıfırdan sekiz dışarıya çıkabilir. Bir var. Evet, sekiz eksi dört nokta seksen altı arkadaşlar. sekizden dört seksen altı çıkarsa üç nokta otuz dört yapar. Var mı? Yok. sekiz eksi altı virgül altmış yedi. sekizden altı virgül altmış yedi çıkarsa bir nokta otuz üç yapar arkadaşlar. O da var. Evet, dört nokta seksen altıyı bu verilenlerden bulamayız. Artık daha da küçülür değil mi? sekizden yedi çıkacağını için. O yüzden bu sorumuzun cevabı için ne diyoruz sevgili arkadaşlar? bir ve üçtür diyoruz. Evet, büyük patlama teorisinin sevgili gençler dayandığı bilimsel bilgilerle devam edelim. bin dokuz yüz yirmilerden önce bilim insanları evrenin durağan olduğunu, merkezinde de Samanyolu gök atasının olduğuna inanıyorlardı. Bu görüş arkadaşlar sarmal bulutsuların hidrojen, helyum gazları ve tozların karışımı, yani dünya merkezli her doğrultuda sistematik uzlaşma hareketinin saptanmasıyla zayıflamıştı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Edwin Hubble uzaktaki gök adalardan gelen ışınların olması gerektiğinden farklı görünmesinin nedenini araştırdı. Doppler etkisiyle uzaklaşan bir gökadadan gelen ışığın kızıla kayma değerlerini kullandı. Evet, Hubble gökadalarının bizden uzaklaşma hızıyla ilgili Hubble yasasını ortaya koydu arkadaşlar. Ve bu Hubble yasasında da V eşittir H çarpı D, yani V galaksilerin uzaklaşma hızı, H Hubble yasası, D de uzaklık arkadaşlar. Bakın uzaklaşma hızı, uzaklık grafiği de bu şekilde. Bu yasaya göre gök adalarını bizden uzaklaşma hızları bizden olan uzaklıklarıyla nedir? Doğru orantılıdır sevgili arkadaşlar. Evet, Big Bang teorisinde evren on beş yirmi milyar yıl önce sonsuz yoğunluktaki tekliklerden ortaya çıktı.
Büyük patlama sırasında tüm madde kuark çorbası halindeydi. Bulunan bilimsel bilgiler ışığında büyük patlama Big Bang teorisi ortaya konuldu. Bu teoriye göre on beş yirmi milyar yıl önce madde ve zaman yokken Big Bang adı verilen büyük bir patlamayla aniden madde ve zaman ortaya çıktı. Büyük patlama teorisinin çıkarımları ise arkadaşlar şu şekildedir. Evrenin bir başlangıcı vardır. Madde basitten karmaşağa doğru bir gelişim evresi geçirmiştir. Sıcaklık çok yüksek değere çıktıktan sonra soğurma evresi yaşamıştır. Büyük patlama ortaya çıkan ışımalar halen güçlü radyo alıcılar ile duyulmaktadır. Peki Big Bang teorisinde ve evrenin genişlediğine dair olaylarla bulgular Hubble yasası bin dokuz yüz altmış beş yılında Arno Allan Penzias ve Robert Wood Wilson adlı bilim insanlarının mikrodalga alıcısında belli belirsiz ıslık sesine benzer fon ışımasının keşfedilmesi, bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmış yılları arasında Ellen Sandega adlı bilim insanı Palomar Dağı'nda yaptığı gözlemde dünyada altı milyon ışık yılı uzaklıktaki galaksilerin Hubble yasasına göre daha hızlı hareket ettiğini gözlemledi. Evet, şimdi anlattığımız bu kısma kadar karşımıza gelebilecek soru tiplerine bakalım sevgili gençler. O soru tiplerinden bazıları da şu şekilde. Şekilde verilen grafiğin eğiminden ne elde edilir demiş sevgili arkadaşlar. Evet, grafiğin eğiminden V eşittir neydi? H çarpı D'ydi. Burası tanjant alfa dersek arkadaşlar. Evet, burası V, burası D. V bölü D bize neyi veriyor? H'yi veriyor. H de neydi arkadaşlar? Hubble yasasıydı. Grafiğin eğimi bize Hubble yasasını veriyor diyoruz. Evet, bir diğer örneğimle devam ediyorum arkadaşlar. O da şu şekilde. Hubble yasasına göre gök adalarının bizden uzaklaşma hızını bulmak için bilinmesi yeterlidir demiş arkadaşlar. Evet, V eşittir neydi? H çarpı D'ydi değil mi? Evet, Hubble sabiti, galaksideki uzaklık D ama dünyanın kütlesini bilmemize gerek yok. Bu sorumuzun cevabı için ne diyoruz? bir, üç diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, evrendeki enerjinin bilinen kısmının büyük bölümü yıldızlarda hidrojenin füzyon sayesinde hangi elemente dönüşmesiyle oluşmaktadır arkadaşlar? Evet, evrendeki enerjinin büyük bölümü hidrojen arkadaşlar. Hidrojenin helyuma dönüşmesiyle ne yapılır arkadaşlar? Bilinir. O zaman hangi elemente dönüşmesiyle bilinir dediğinde cevabımıza ne diyeceğiz? Helyum diyeceğiz sevgili arkadaşlar.
Evet, atom fiziğine girişin ikinci kısmı bu şekildeydi. Üçüncü kısmında görüşmek üzere arkadaşlar.